E, normal iletişim kurduğumuz insanlarla da, eşimizle, çocuğumuzla, yani onların anlattıklarını sonuna kadar dinleyecek, onlara odaklanacak enerjimiz çok fazla yok. Zihnimiz zaten sürekli meşgul. E, aynı zamanda da kısa içerikleri izleye izleye, göre göre artık onların söyledikleri hani sadede gel, bir an önce sonuca gel der gibi dinliyoruz. Şimdi burada koçluk öğrencilerimiz var. Koçluktaki öğrenciler çok iyi biliyorlar. Hani biz koçluğun temelinde etkin dinleme, aktif dinleme vardır. En önemli şeylerden bir tanesi karşımızdakini yargılamadan, e, onunla ilgili herhangi bir çıkarımda bulunmadan, bir yorum yapmadan, onu yönlendirmeden, tavsiye vermeden dinleriz. Koçluk öğrencileri bu açıdan biraz daha şanslı çünkü bu beceriyi biz geliştirmeye başladık ve seanslarımızda bunu kullanıyoruz. Fakat gerçek hayatta ne yazık ki e, en sevdiklerimize karşı bile bu toleransımız çok azaldı. Zihnimiz hep dolu. İbadet ediyoruz, namaz kılarken bile zihnimizden birçok şey geçiyor. Namaza başlayıp bitiriyoruz, nasıl başladı, nasıl bitti anlamıyoruz. Ya da bir plan yapıyoruz. E, işte tamam kararlıyım, şunları yapacağım, tik atacağım. İki gün, üç gün devamı yok. Çünkü oradaki şey o kadar ım, odak süremiz o kadar kısaldı. Zihnimizdeki iradeyle ilgili bölgeler o kadar zayıflı, zayıfladı ki bunu yapmak bizim için çok kolay değil. Bilmiyorum, eski zamana göre kendinizi bu konuda nasıl buluyorsunuz? Yani eskiden oturup işte bir ayda şu kadar kitap okurdum ya da işte şu kadar telefon numarası ezbere bilirdim, tarifler aklımdaydı, çocuğuma daha çok sohbet ederdim gibi. Bunlar artık azaldı. Ve bu şey gibi değil. Ya bu bir kişinin başına gelen bir şey gibi değil. Bu toplumsal olarak düşündüğümüzde aslında e, biraz da korkutucu.